Gol var mı'dan herkese merhaba. Gündem Galatasaray'ın yeni bölümünde sevgili Serdar Kelleci ile sizlerle birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Burak.
Galatasaray yine harika bir galibiyet aldı Ajax karşısında. Şampiyonlar Ligi'ndeki dördüncü maçında üçüncü galibiyetini aldı. Üst üste üçüncü galibiyet oldu. Galatasaray'ı konuşacağız ama öncelikle sen Karabağ Chelsea maçı için Azerbaycan'daydın.
Evet.
Şehir nasıldı, maç nasıldı, basın toplantısı nasıldı? Bir onunla başlayalım istersen.
Şehirden başlayayım. Ya şehre indiğim anda ya o mükemmel mükemmel bir ambiyans var. Herkes çok, ya ne diyeyim, unuttuğum bir şeyi hatırlattılar. Sebepsiz mutluluk diye bir şey de var hayatta. Yani sadece e, olduklarına şükretmekle ilgili, yani sahip olduklarına şükretmekle ilgili. Bence bunun bilincindeler. Çünkü asgari ücreti falan sordum, çok yüksek değil. Bir kahveyi e, baz aldığımda, bir kahve içtiğinde o asgari ücretli e, oldukça yüksek bir tutar ödeyebiliyor. Ama diğer taraftan insanların birbirine olan önce sevgisi çok enteresan. Birbirlerini çok seviyorlar. Yani belki o Karabağ'daki e, Ermenistan'la olan münasebetten dolayı bir olmayı başarmış bir e, ülke gördüm. Bu beni biraz düşündürttürdü, öyle söyleyeyim. Yani bu beni bir bakıma onlar adına tabii çok sevindirdi e, ama diğer taraftan kendi ülkem adına da tabii ki e, üzücü bulduğum bazı noktalar oldu. E, insanların tutumları inanılmaz birbirine saygılı, trafik hariç. Birbirlerini çok seviyorlar. Herkes gülümseyebiliyor, tebessüm ediyor. Bunlar güzel. E, yemekleri <laughs> inanılmaz.
Ne yedin abi mesela?
Abi bir döner yedim. Gerçi Berlin döneri yedim ama eti güzel. Yani ülkenin eti eti yani büyük ihtimalle kekikle falan besliyorlar. Yani doğal besleniyor hayvanlar. Çok net belli. Ama bir Berlin döneri var ya. Ya böyle bir şey yok, böyle bir döner ya, yemin ediyorum. Burada olsa kuyruk falan olur. Yani buradan müteşebbislere söyleyeyim. Ya benim param olsa şu anda bir işletme kuracak olsam net Berlin döneri açarım.
Abi Alman döneri mi Türk döneri mi diye sormadan da duramayacağım o zaman.
İşte bir gitmeden önce söyleseydin, yok canım bizim Türk dönerinin yanına yaklaşır mı falan derdim. Net Alman döneri.
Öyle mi diyorsun abi?
Evet. Yani değişik bir tadı var yani, çok güzel bir tadı var ama oranın eti kaynaklı da olabilir tabii benim yediğim.
Peki maç nasıldı abi?
Maç Karabağ, maçtan bir gün önce idmanı izledim. Çok rahatlardı. Hani onu hissedebiliyorsun e, teknik adamda, e, Kurban Kurbanov'da ve oyuncularda. İyi girdiler aslında ama tabii Chelsea'nin golü, ondan sonra Karabağ baya baya kendine özgüven geldi ama e, yanımda bizim T R T'den kameraman Batuhan vardı arkadaşım. Chelsea şey, Karabağ iki bir öndeyken top yapmaya falan başladı. Dedim yiyeceğiz. Onu ben bilmiyorum, bu bir hissiyatla ilgili bir şey ama tabii ki geçmişten gelen gözlemle de ilintili bir şey. Ben bir takımın gol yiyip ya da gol atabilme, o anlatılabilecek bir şey değil. Yani böyle bir tarif et desen çok tarifi mümkün değil ama onu hemen alıyorum. O vibe'ı almak dedi, dediğimiz şey tamamen bu. Dedim ki yiyoruz dedim. yirmi saniye geçti. Batuhan baktı, abi dedi hani maçta olmasak dedi başka bir şey söyleyecektim ama maçtayız yani, bildirim gelmiş olamaz sana falan diye. Ee, onu yedikten sonra hala daha maçı alabilir miydik? Alabilirdik ama ben herkesin memnun olduğunu düşünüyorum. Maçtan sonra soyunma odasında büyük ihtimalle prim açıklandı. Bir, bir bağırıltı koptu falan filan.
E, Chelsea'li oyuncularla biraz e, konuştuk. Maresca ile basın toplantısına Arne Slot'a sorduğum sorunun aynısını sordum. <laughs> Çok komik oldu ama. Bu kısır oyun ileride Chelsea'ye problem yaratır mı? Aynı şekilde Arne Slot'a da sormuştum. Maçtan bir gün önce de Chelsea taraftarıyla beraber eğlendik. Tesadüfen bir yere girdim. Böyle iyi müzik yapan bir yer istedim. Böyle aradım, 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 aradım. Ee, gecenin sonunda buldum. Abi gecenin sonunda saat beşte biz kovboy dansı falan yapıyorduk yani Chelsea taraftarlarla. Ee, ama çok güzel bir iki üç gün geçirdim diyebilirim. E, bütün Azerbaycan'a teşekkür ederim. İnanılmaz ilgili davrandılar. Ee, böyle bir ihtimam yok. Herkesin gitmesi gerekiyor bence Azerbaycan'a bir kere de olsa.
Abi sen basın toplantısına da girdin zaten Kurban Kurbanov'un.
Girdim.
Soru sormadın ama oradaydın.
Evet.
E, Galatasaray'la ilgili de çok güzel sözleri oldu. E, o anki yani ne hissettin abi? Duygun neydi o an?
Ya ben gerçekten gözlerimin çok dolduğu anlar yaşadım. Bindiğim taksici Galatasaray diyor. Ee, Karabağ tribünlerine bakıyorum. Ee, orada Galatasaray formalı çocuklar. Bunun sebebini ben sormadan e, bir taksici arkadaşımız söyledi. Salih diye bir arkadaşımız, selam olsun buradan. Ee, bize futbolu Galatasaray sevdirdi dedi. Ya Galatasaray sevgisi çok başka bir boyutta Azerbaycan'da. Ee, hani futbolu sevme sebebimiz diye açıklıyorlar ve çok enteresan. Mesela ya adam hani Karabağlı, o hani o Bakü'de yaşıyor, Karabağ tutuyor. Maça gidecek misin akşam? Yok diyor, Galatasaray'ın maçı var diyor. Oğlum hani oğlum Karabağ maçı var, ne yapıyorsunuz hani? Yok yani bu yani WhatsApp gruplarını falan gösteriyor, tamamen Galatasaray. Ya acayip bir yer ya, o inanılmaz bir şey yani.
Ya futbolda seviyorlar abi. Zaten Karabağ'da şu an yedi puanda on beşinci sırada.
İnan çok.
Umarım çok daha iyi yerlerde göreceğiz Karabağ'ımızı.
İnşallah, inşallah, inşallah.
E, o zaman abi dilersen e, Galatasaray'a geçelim.
Tabii geçelim. Dilara'ya da teşekkür edeyim. Ben sabah kahve içememiştim. Kahvesiz güne başlayamıyorum ama Dilara'yı isteme, istemeye gelenler şanslılar. Gelecek olanlar diyelim ya da.
Abi çok iyi bir skor, e, iyi bir oyun. Sen doksan dakikayı nasıl değerlendiriyorsun?
Galatasaray güzel oyunu doğru oyunla süslemeyi başar, başarıyor artık. Yani biz hatırlayın Bayern Münih maçlarında, Manchester United maçlarında, bu tip maçlarda Galatasaray'ın hep güzel oynadığını e, konuştuk ama doğru oyun var mıydı? Güzel ve doğru oyun birleşti mi? Bence güzel ve doğru oyun birleştiği için Galatasaray şu an netice alıyor. Ben dokuz demiyorum, ben Galatasaray on iki puan diyorum. Yani benim oyun olarak on iki puanla Galatasaray. Frankfurt maçında Galatasaray iyi top oynadı aslında. otuz beş dakika doğru bir plan vardı. Ee, buradan valla Okan Hoca'yı, oyuncuları, teknik heyeti, herkesi tebrik ederim. Mükemmel bir iş yapıyorlar şu anda ve devamı gelecek.
Peki abi e, doğru oyundan kastımız nedir Galatasaray için?
Doğru, doğru oyun şu. Şimdi e, ilk devrede Galatasaray topu rakibe e, biraz daha teslim edebilirdi. İkinci yarıda biraz daha teslim ettikten sonra iyicene artık adamlar da gaza geliyor. O az evvel Karabağ için aha golü yedik dediğim nokta, ben Hollandalı bir adam olsam, e, burada Flemenkçe bir program yapsak adamlar bizi kandırdı derdim. Yani o, o şekilde yorumlayabilirdim. Yani taktik zeka kazandı derdim. E, doğru oyun bazen topu gerçekten teslim etmektir. Futbolda topu teslim etmek diye bir şey vardır. Bu çok Türkiye'de maalesef çok e, Kötü bir tartışma. Topu rakibe verirsiniz. Ama salağa yatarak verirsiniz. Bu çok doğal bir şeydir. Kurgudur bu.
Abi Galatasaray'ın ilk yarım saatte oynadığı oyun yani inanılmazdı bence. Yani cidden çok etkilendim. Herkes de zaten etkilendiğini söylüyor.
Hı hı.
Ee, ama Galatasaray o bölümde inanılmaz bir şekilde toplu oynadı ve Ajax çıkamıyordu. Yani topu artık taca vurmaya başladılar e, bir süre sonra.
Hı hı. Tabii.
Sence Okan Buruk oyundan memnun muydu abi?
Tabii yani şöyle bir şey. <clears throat> Bir teknik adam bu oyundan memnun olur ama e, tabelada sıfır sıfır ya da bir sıfır mağlupsen o hiçbir şey ifade etmez. Yani Bayern Münih maçında da ben çok oyundan çok memnundum. Galatasaray tarihinin en iyi on maçı arasına sokarım. Yenildiği üç birlik maçı. Ama e, skor tabelasında o gün eğer e, mağlubiyet yazıyorsa bir şey ifade etmez. Burada rasyonelliği hiçbir zaman göz ardı etmemeniz gerekiyor. O da şu. Şimdi ben topu aldım ama rakip bir şekilde topun arkasına geçmiş. on kişi savunuyor. E tamam aşamıyorum. O zaman başka bir metot denemem lazım. Yani o güzel oyun bir şey ifade etmiyor bir zaman sonra. Skoru almam lazım. Ne oluyor? Yavaş yavaş rakibi inandırmaya da başlamak diye bir şey vardır. Bazen inansınlar, boş ver. Bence Galatasaray bunu yapıyor. Yani buna aktif dinlenme diyebiliriz. Buna bazen blöf yapma diyebiliriz. Tuzak kurma diyebiliriz. Bunların her şeyi diyebiliriz ama Galatasaray periyotlar halinde farklı farklı oyunları oynama modeli ama kompakt bir oyun. Yani hücumda da Galatasaray'ın takım boyu otuz otuz beş metreler maksimum ama derinde beklerken de yirmi beş metrelerde Galatasaray buralara kadar inebilip o rakibi oraya sıkıştırıp ama ne oluyor? İkinci yarıda da top rakibe biraz geçtiğinde o geçişle çok güzel bir hamle yaptı. Barış Alper Yılmaz Sara değişikliğinden sonra maç başka bir hale geldi zaten. E, iyi bir takım değil bu arada Ajax. Yani ben üç atarız derken çok doğal bir şekilde kapağı, <laughs> burada konuşuyorum, kapağı bile üç atarız falan yazmışım. Hani iyi değiller abi.
Evet.
Ajax bizim segmentimizde falan değil.
Ya soracaktım abi bunu. Yani ya üç dört sene önce bile bambaşka bir Ajax vardı ama şu an sanırım yine en temele indiler.
Ya şey gibi lisedeki hani o e, ergenlikteki çocuksundur e, ve bıyıklarım vardır, şöyle ufak tefek bıyıklarım vardır, çirkin çocuksundur. Sonra üç sene sonra aynı kız seni görür, oha ne olmuş sana falan der ya. Galatasaray öyle bir şey. Yani Galatasaray daha öncesinde Ajax belki ondan daha güzel gözükürken Galatasaray yavaş yavaş o ergenlikten yetişkinliğe geçip oyun anlamında özellikle, çünkü son senelerde Avrupa'da değişen bir oyun modeli var. Pas oyunundan ziyade e, topa sahip olduğunuz anda neler yaptığınız daha çok önemli artık Avrupa futbolunda, modern futbolda. Galatasaray birazcık Ajax'ın elinden ve çoğu takımın elinden bu ünvanı almış oldu bence.
Abi Galatasaray bu maçta aslında hem topla hem de topsuz da iyi işler yaptı sanırım.
E çünkü şey var mı Galatasaray'da mesela rakibi takip etmeyen bir adam çok yok. E, o olan da zaten ikinci devrede oyundan çıktı.
<laughs> Sara, Gabriel Sara.
Soracaktım, hatta sormuş olayım abi. Sen de mi beğenmeyenler arasındasın maç özelinde?
Ben genel olarak Gabriel Sara ile ilgili ne diyeyim buna bilmiyorum ama yani yirmi milyon euro o transferinde de aynı şeyi söyledim. Kötü oyuncu asla diyemem. Ben Gabriel Sara'yı beğenirim. Yani iyi, iyi bir verimli bir oyuncu olabilir ama ama zaten yanlış yerde oynuyor bana göre. Ya bunu demeye devam edeceğim. Yani Gabriel yani bu kadar sol ayağı temiz bir adamın sürekli solda oynaması çok doğru bir şey değil. Yani kenarda ters ayak kullanılıyorsa orta sahada da bazen ters ayak kullanman lazım. Yani Sara sürekli tamam on numara pozisyonda gelsin sağ, bu öyle olmuyor. Maçta bir yani doksan dakika içinde bir futbolcunun topla buluşma dakikası iki dakika iki buçuk dakikayı geçmiyor zaten. Dolayısıyla sen onu o iki buçuk dakika içerisinde ne kadar doğru yerde kullandırırsan, yani sağ tarafta biraz yakın kullandırırsan o sol ayağıyla ilgili o kadar daha verimli pozisyon yakalar. Yoksa ama adam on numara pozisyonda oynattığı zaman sağ içe de kayıyor. Olmaz öyle bir şey.
Maçın ilk yarısı bittiğinde abi zaten UEFA veriyi de ekrana verdi. E, iki takım arasında da en çok koşan oyuncu Sara'ydı.
Hı hı.
Yani enerjisini yanlış mı harcıyor sence?
Valla enerjiyi fazla alıyor zaten bayağı ya, bak bunlar tesadüfi işler değil yalnız ben söyleyeyim. Yani Sara işte şimdi bunun e, latifesi ediliyor ama şimdi bu adamın ilk geldiğindeki kilosuyla şu an yanaklarının doluluğunun farkındayız bence. Ben farkındayım. Bu, bu adamın yanakları dolmaya başladı. Şimdi abi kilo öyle bir şeydir ki üç dört kilo bile fazla seni maç içinde doğru koşu, verimli koşuyu yaptırmaz. En çok koşmak, ya Lindelof örneğini veririm, on üç bin falan koşuyor diye Türkiye'ye futbolcu transfer edildi ya. Ya bu çok koşma lafı verimli koşmakla ölçüştürülmesi lazım gereken bir şey. Yani sen çok koştun. E ben on bin koştum, senden daha verimli koştum. Ya çok koşmak değil, verimli koşmak esas olan. E, Gabriel Sara verimsiz mi koşuyor? Çok diyemem. Ama bahsettiğim şey orta sahada yırtıcılık. Ya benim orta saha oyuncularımın tamamı yırtıcı olmak zorunda. Bir, bir, yani ne oynayacağım? Torreira, Lemina, Gabriel Sara. İşte o on numara pozisyondaki adam ya İlkay kadar çok üretici ya da Lemina kadar çok yırtıcı olmak zorunda. Böyle bir şey orta saha.
Abi maçı izlerken e, yani oyunun hiçbir anında ben Galatasaray bugün puan kaybeder hissi, hissine kapılmadım.
Hı hı.
Yani bunu soracağım. Sen yani ya Galatasaray'ın artık geldiği noktayı da görüyoruz bir yandan.
Hı hı.
Yani Ajax deplasmanındasın. E, bahis terimiyle konuşayım, maçın da favorisi olarak çıktı.
Tabii.
E, Ajax'ı deplasmanda yenen ilk Türk takımı sanırım aynı zamanda. E, bunlar inanılmaz veriler ve büyük de bir başarı.
Yani bu yavaş yavaş e, yukarıya doğru çıktığının göstergesi Galatasaray'ın. Yani bunlar devam ettiği sürece, ki devam edeceğini de düşünüyorum Galatasaray adına. Çünkü ya ben burada Şampiyonlar Ligi simülasyonu yapmıştık, hatırlıyor musun?
Evet.
Ee, çok ütopik bir puan çıkmıştı. Ben bile hani ulan bu kadar alır mıyız acaba, çok mu salladık? Sallamadık aslında. Yani ben bir evet ben ben bir oyun gördüğüm zaman buna çok inanırım ve giderim.
Hepsi çıkıyor abi tek tek.
Sonuna kadar devam ederim. Ben Galatasaray'da bu oyun ışığını sezon başında da gördüm. O yüzden de Galatasaray'la ilgili on altı on yedi puanların hayali olmadığını, bunları yapabilecek. Çünkü Şöyle bir durum var. Kaldı ki ben Galatasaray'ın Monaco deplasmanının ve hatta Manchester City bile olabilir, deplasmandaki maçta Galatasaray'ın e, çok ilginç bir skora imza atabileceğini bile düşünüyorum. Çünkü topu rakibe veren bir Galatasaray inanılmaz tehlikeli bir şey oluyor. Yani bunu işte Unai Emery takımları böyledir. Ee, diğer taraftan işte bu sene e, Glasner'in Crystal Palace, ya topu rakibe verdiğinde yüzde yirmi birlerle falan oynuyorlar ama ya öyle doğru yerde öyle doğru baskıları yapıyorlar ki Galatasaray bunu yapan bir takım haline geldi. Ya ben Galatasaray'la ilgili daha içimdekileri söylesem yok artık falan dersiniz.
Abi o zaman Osimhen'le devam edelim.
Hmm.
Yani bir kahraman yani Galatasaraylılar için. Hat-trick yaptı. Şu an Şampiyonlar Ligi'nin gol kralı.
Hı hı. Ya bak Galatasaray bütün şanslarını bir, bir son, son iki üç sene içinde mi kullanıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama yani iki sene önce şurada yaptığımız programlarda bir kahraman diye bahsettiğimiz Icardi e, tabiri caizse kimse yüzüne bakmıyor. Ya şimdi iki sene önce yaptığımız programları hatırlasanıza Icardi aşağı, Icardi yukarı, ya programın yüzde ellisi Icardi'ydi. Şimdi o baş kahraman yok, o masalın kahramanı yok ve bir başka kahraman var. Ve acaba diyorum hani tüm canları kullanıyor mu Galatasaray? Çünkü abi çok bu te, çok enteresan bir durum bu. Ama Osimen Galatasaray Icardi vay be derken burada dünyada yok, kimse de yok böyle bir adam. Yani ben bunu burada söylerken bazıları tiye alıyordu. Osimhen'le ilgili yavaş yavaş herkes yola gelmeye başlamış bakıyorum. Yani Avrupa'nın en iyi üç santrforu falan demeye başlamışlar.
Ya abi ya büyük bir futbolcu olmasının yanında bence çok da büyük bir karakter. Niye söylüyorum? Penaltıda topu Sané'ye vermek istedi. Çünkü Sané'nin Alman milli takımına seçilme durumu vardı. E, o da yani çok güzel bir durumdu bence.
Ya bu tabii bizi izleyen genç futbolcu olmak isteyen arkadaşlarımız varsa e, bence Osimhen'e çok dikkatli baksınlar. Çünkü e, bu bir takım oyunu, on bir kişiyle oynanan bir oyun ve takım arkadaşınızı ne kadar düşünürseniz yarın o sizi de o kadar düşünür. Topla giderken, yolda giderken gibi gider bazen oyuncu. Yani bir an aklından bin tane şey geçebilir. Yani orada Osimhen'i gördüğü anda vurayım mı dediği anda bir anda ulan bu penaltıyı bize verdi bu herif var ya çok büyük adam. Bunlar düşünülür futbolda. Bazen yanındaki adama pas bile vermezsin. Çünkü kötü kullanacağını bilirsin. O adama mesela şöyle oluyor ya bazen futbolcular. Şimdi orada bir boşta bir adam var. Şuraya doğru bir dönüyor. Bir bakıyor ki arkadaşı orada, verilmez ona yani. Yani o ayağı güzel değil çünkü o topu kaybedecek biliyorsun. Ve hemen böyle döner sırtını başka bir yere verir. Ama ya Osimhen'le ilgili yalnız Galatasaraylı futbolcuların tam tersi istikamette düşünüp ya biz bu topu Osimhen'e vermeliyiz. Çünkü Osimhen'e verdiğin zaman iade edebilen bir adam bu adam ve yardımlaştığın sürece Osimhen'i daha çok büyütürsün. Osimen seni hep büyütüyor çünkü. Ya veriyor ya yanındaki ceza sahası içinde adam vuracağı yerde adam ya, ya o şeydeki pozisyon neydi öyle? <laughs> Yunus ona veriyor, o ona veriyor. Geçen iki hafta önceki maçta. Al ne olursa.
E, Bodo maçı değil mi?
Bodo maçıydı, o ona veriyor, o ona veriyor. Verseniz o atsanıza bir tane kale ağzına girmişsiniz. Altı pasta hala pas yapıyorlar. Altı pasta altı pas yapacak Galatasaray yakında.
Abi Sané'yi de konuşmak lazım.
Tabii.
Alman milli takımına da seçildi. Performansı da düzeldi. E, asist de yani orta değil pastı bence.
Ya Sané e, tabii çok eleştirildi ilk başta ama ya bu futbol bazı oyuncularda bu edilgenlik hali diyorum ben hep buna. E, edilgenliğe girdikleri anda oradan çıkışları biraz zor olabiliyor ama çıktıkları anda da bu oyuncularda şöyle bir şey vardır. Taban tavan. Ortası yok. Ya tabanda gider ya tavanda gider. Sané tavana doğru artık tavanda yani. Tavanda gitmeye devam edecek gibi de gözüküyor. Acayip bir seviye ama avantaj şu bence. Şimdi bazı oyuncular vardır. Onyekuru gibi, Bruma gibi veya Adem, Ademola Lookman gibi. Verirsin topu gider, dümdüz gider. Yani çizgiye iner, oraya gider, slalom yapar falan. Ama bundan bir oyun kuruculuk bekleme. Kenar playmaker'lık bekleme. Sané'nin avantajı şu. Slalomu da yapıyor ama kenar play, oyun kuruculuk da yapıyor. Şimdi bu buna sahip olmak bambaşka bir şey. Ya da işte Feghouli gibi, Rashica gibi sadece oyun kurucu, driblingi olmayan oyuncular. Ama bu ikisini beraber bütün her şeyi yüklemişler buna. Bu, bu, bu çok az oyuncuda olan bir şey. Galatasaray'da işte özellikler çok güzel çıktı ortaya. İşte Sané'nin bu iki özelliği, Barış Alper Yılmaz'ın çizgi boyunca gidebilmesi, Yunus Akgün'ün on numara pozisyonunda derinden iç koridorları kullanabilmesi falan. Bunlar bir takım için çok büyük avantajlar. Arkada da Torreira, Lemina. Şimdi geçen hafta yaptığımız programda hatta söylemiştim. Galatasaray'la ilgili eksiklik vesaire. Bunlar şu orası, şurası önemli. Kaleci Uğurcan, Davinson Sanchez, Abdülkerim, Torreira, Lemina, Osimhen. Gerisini süsle. Gerisi işin böyle baharat kısmı falan. Oralar işte Şalay ile de oynuyorsun, Singo ile de oynuyorsun, Eren'le de oynuyorsun, Jakobs'la da oynuyorsun. Burayı Sané ile Yunus'la da oynuyorsun. Barış'ın yerine de Adem Lookman geliyor zaten herhalde bildiğim kadarıyla. Orayı da öyle tamamlayacaksın. E hangisine itiraz edersin bunların? Ama burası, o omurga dediğimiz şey, o çok kıymetli.
Abi Barış demişken iki penaltı aldırdı. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde kullandığı üç penaltıda da Barış imzası var. Yani üç penaltıyı da Barış aldırdı. Ee, sence ufak ufak artık toparlanma gösterir mi Barış?
Ufak ufak dediğin gibi. O çok doğru bir ifade. Yavaş yavaş. Ben hala daha kafasında ya bir gol atayım da kurtulayım buradan çıkması lazım. Bu burası çok tehlikeli bir yerdir. Burası giril, bu burası dipsiz bir kuyu. Buradan çıkması lazım. Ee, ve yani Barış'ın kendini ispat etmesine gerek yok. Barış'ın ne olduğunu herkes biliyor. Yani iyi bir futbolcu olduğunu demek istiyorum tabii ki. E, dolayısıyla hala daha mental olarak bence iyi değil Barış. Ben hala iyi olduğunu düşünüyorum. Mental olarak iyi değil.
Ama işte aldırdığı bu iki penaltı onun için e, tabii ki iyi gelecektir yani.
Tabii ki. Ya şimdi çok acayip güçlü bir adam Barış. Yani e, Hulk tabirini onun için kullanmamız e, yanlış olmaz. Ya karşısına geçen oyuncuyla ilgili ya oyuncu ya bu, bu keşke bu sağ tarafta oynasa falan dedirttirecek kadar öyle bir oyuncu. Ya kimle karşılaşırsa karşılaşsın Avrupa'nın hangi sağ bekini söylersen söyle Hem hızlı hem güçlü. Şimdi bazıları güçlüdür, fiziklidir, size'lıdır ama hızlı değildir. Barış'ta hız da var. Çünkü arkadan ele patlama gücü böyle geldiği zaman, patlayarak geldiği zaman babam ve oğlum filmini izletiyor. Duramazsın diyor önünde. Artık diyor o gitmeye karar vermiş bir kere de. Duramazsın. İstediğin kadar şöyle aç kollarını gitmeye gitme diyeydim diye bağır istediğin kadar. O deler geçer seni.
İkinci yarının başında oyuna girdi abi. Sara çıktı. Ee, Sara çıktıktan sonra Şalay, Barış, Sane üçlüsü oldu. Aslında burada biraz Şalay'ı soracağım. Onu nasıl buldun?
Ya Şalay ile ilgili ben bazı oyuncuların o bek tanımı bence çok doğru olabiliyor. Şimdi bekte oynarken onun yeteneklerinden de faydalanabiliyorsun ama kenarda oynayan oyuncu için yeteneklerinin biraz max olması, maksimum olması lazım. Orada bazen sırıtabiliyor, değil mi? Yani çünkü o yetenek havuzu dediğimiz noktada arka tarafta oynarken ulan bizim sağ bek diyorsun ama önde oynadığı sağ bek bizim kenar gibi oynuyor falan diyorsun ama önde oynadığı zaman da ya geç sağ bek ediyorsun. Yani.
Evet yani abi. Galatasaray'da zaten aslında kanat transferi olarak gelmişti.
Ama evet, ama Şalay ile ilgili şunu söyleyeceğim. Barış'ın olmadığı bir denklemde Şalay'ın her zaman Galatasaray'da kadroda yer alması lazım. Çünkü fizik kalite olarak rakibi çok böyle yıpratıcı bir oyuncu Şalay. Ben, ben çok beğeniyorum Şalay'ı bu arada. Ben hala devam edeceğim bunu söylemeye.
Abi U on dokuz takımı da UEFA Şampiyonlar Ligi Gençlik Ligi'nde e, maalesef Ajax'a yedi iki e, kaybetti. Onu da soracağım. Yani oradaki değerlendirmen ne?
Tabii. Çok kötü gidiyor. Galatasaray yaklaşık sekiz on senedir herhalde U on dokuz Türkiye Ligi'nde bile sekizinci mi ne şu anda? yedinci sekizinci falan. Galatasaray tarihinde böyle bir şey yok. Son on senede hemen hemen. Galatasaray U on dokuz takımının ne oynadığı ile ilgili oyuncuların bir fikri yok. En kötü yanı bu. Yani ne oynamak istiyoruz biz mesela? Ne oynuyoruz? Bunu ben göremiyorum dışarıdan. Burada oyunla ilgili bir problem var. Oyuncuyla ilgili değil. Burada kaliteli çocuklar var. Beratlar var, işte Furkanlar var. İyi oyuncular var. Ama oyun yoksa oyuncu buradan bir şey çıkartamaz. Doğru oyun. Şimdi siz Ajax'la bir maç yapıyorsunuz. yedi tane gol yemişsiniz. E ne o? Yani siz Ajax'ı izlememişsiniz bile. Ama ben nedenini de söyleyeyim. Bunu da açık bir şekilde söyleyeyim. Bir kurumda bazı kurumsal hafızayı kaybetmeyeceksiniz. Galatasaray U on dokuz takımının analistleri, analiz ekibi vardı. Bunlar çok değerli işler. Siz bunları gönderip yerine ya hayır ben kendi analizcilerimle çalışmak istiyorum diyen birini oraya getirdiğiniz anda hem kurumsal hafızasını yok edersiniz Galatasaray'ın hem de diğer taraftan o ekibin yeterli olup olmadığının ölçümünü kim yaptı mesela? Bildiğim kadarıyla Galatasaray U on dokuz takımı teknik direktörü demiş ki ben sadece kendi ekibimi, şey, böyle bir şey yoktu Galatasaray'da. Galatasaray'ın bir U on dokuz analiz ekibi vardı. İşte U on dokuz ekibinin ne oluyordu? U on dokuzun bir hocası vardı. Oranın işte yerleşik bir U on dokuz analiz ekibi vardı. Böyle devam eden bir kültürü vardı. Şimdi siz bu kültürü yayıp sadece hocanın isteğiyle benim şuradan arkadaşım var benim bu geldi. Arkadaşım dediğim hani tabii ki futbolun içinde olan insanlar da hani onları gönderin. E gitti Galatasaray şimdi o zaman kurumsal hafızasını da bu sefer yok ediyorsunuz. Bunlar çok tehlikeli işler.
Bunun ileride göreceğiz bunun e, Galatasaray için olma ama Galatasaray'ın şeyini de U on dokuz e, Türkiye'deki ligini de takip ediyorum. Geçen de bir maçını izledim. E, iyi değiller çocuklar. Geriye gidiyorlar.
Peki abi öne çıkartabileceğim bir oyuncu var mı yoksa gerçekten hepsi mi gerçekten de geriye gidiyor?
Bu, bu buradan çıkmaz. Bak iyi oyuncu var. Be, Berat mesela çok iyi bir oyuncu ama e, ne, ne yapacak çocuk şimdi yanında hani bir oyun olması lazım. Çocuğun bu yaşta da bir de oyun kültürüne alışması lazım. Hani oyunu öğrenmesi lazım. E çocuklar oyunu öğrenemiyor ki. Olmaz burada, buradan çok zor. Sağlıklı değil orası.
Abi dilersen oyuncu puanlamamıza geçelim.
Ama orada şunu söyleyeceğim.
Tamam.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Fatih Demircan burada aslında güzel şeyler yapmak istiyor. Ama bu bir sürece yayılacak. Dolayısıyla burada bazı çok ciddi problemler oluşacak Galatasaray'da. Bu uzun vadede bilmiyorum yararlı, yani Galatasaray'a ne kadar yarar getirecek onu tabii ki kestirmek çok güç, bunu kestirmek ama e, çok sancılı bir döneme girdi Galatasaray Akademisi, onu söyleyeyim.
Abi dilersen oyuncu puanlamamıza geçelim.
Geçelim.
Uğurcan, Singo, Davinson, Abdülkerim, Jakobs, Torreira, Lemina,
sekiz. sekiz buçuk. sekiz. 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 sekiz buçuk.
Sane,
sekiz.
Sara,
altı.
Şalay, Osimhen.
yedi buçuk. on.
Yedeklere geçiyorum abi.
Tabii.
Icardi,
altı.
Eren,
altı.
Kaan Ayhan
altı.
ve son olarak Barış Alper Yılmaz.
sekiz buçuk.
sekiz buçuk. Ee, gerçekten de hak etti abi bu sefer.
Evet, yani belki dokuz bile e, verilebilir. Yani en galibiyetin mimarlarından biri. E, dolayısıyla dokuz da diyebiliriz ya Barış abi.
Abi son olarak Galatasaray şu an dokuz puanda. dokuzuncu sırada.
Birini unuttuk mu ya? <laughs>
Okan Buruk.
Okan Buruk tabii ki on. E, hatta on buçuk diyeyim. E, çünkü neden on buçuk diyeyim? Çok doğru analizler geliyor Galatasaray'da. Yani rakiplerle ilgili bütün yani her şeyi böyle incik cincik ediyorlar ve harika. Ama tabii buradan Galatasaray analiz ekibine de on numara bir puan verelim.
Ee, o zaman ben de bir taraftardan da isteyeceğim abi. Çünkü ben sadece Galatasaray taraftarını duydum.
Ya Galatasaray taraftarı dünyanın neresine giderse gitsin e, çok güzel iş yapıyor. on numara iş yapıyor. E, onlar o yani o, o çok yani hiçbir maçta biz Galatasaray taraftarına bence sekiz vermeyeceğiz gibi geliyor bana.
Abi o zaman son olarak Galatasaray şu an dokuz puanda, dokuzuncu sırada. Ama tabii averajdan dolayı yani normalde beşinci sırada da olabilirdi Paris Saint-Germain yerine.
Hı hı. Hı hı.
Ben sana bunu iki hafta önce sorduğumda da sen Galatasaray'ın hedefi çeyrek final, yarı final e, olmalı diyorsun.
Hı.
E, şu andaki düşüncelerinle hala
Ben ben aynı yerdeyim ve ben ben doksan dokuz iki binde Fatih Hoca'ya da kızdım, kızmış bir adamım. Çünkü doksan dokuz iki bin sezonunda Fatih Hoca Milan maçından sonra e, kupayı alacağız demedi. Fatih Hoca'yı ben çok iyi hatırlıyorum. Çok o tabii ki genç aklımızla kızdık hocaya o zaman ama Ee, Fatih Hoca final oynayacağız dedi. Dedim ne finali, Galatasaray kupayı alacak. Bugün kupayı alacak demiyorum, bu çok ütopik. Ee, ama bu o gün Fatih Hoca'ya kızmış biri olarak Okan Hoca'ya da ilk yirmi dört hedefi için eleştirilerde bulunmuştum. Ee, ben bu takımın e, ilk sekize kalabileceğini rahatlıkla düşünüyorum ve e, tüm Avrupa Galatasaray'dan bahsedecek yakında. Daha çok bahsedecek.
Evet. Ee, biz de bahsetmeye devam edeceğiz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim Burak. Eline sağlık.
Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.